Değişen tüketim alışkanlıkları nedeniyle ihtiyacımız olan ürünlere her zamankinden çok daha kolay ulaşabiliyoruz. Beğenilerimiz sürekli değişiyor. Tüketimimiz her geçen gün artıyor. Artık ihtiyacımızdan çok daha fazlasını tüketiyor, tükettikçe daha çok atık üretiyoruz. Doğada yok olmayan plastik bazlı atık miktarı arttıkça gezegenimiz kalıcı olarak kirleniyor, bu atıklar sadece çevremizi değil, soluduğumuz havayı, kullandığımız suyu ve toprağımızı da kirletiyor. Gezegende bıraktığımız bu etkiyi azaltmak için tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmeliyiz. Bilinçli bir atık yönetimi için atacağımız küçük adımlarla birlikte büyük sonuçlar alabiliriz. Dünyayı korumak için öncelikle ihtiyacımız olandan daha fazlasını tüketmemeyi öğrenebilir, atık miktarını azaltabilir, atıkları tekrar kullanacak şekilde değerlendirebilir, geri dönüştürülebilir ve doğada kaybolan ambalajlı ürünleri tercih ederek dünyamıza daha iyi bakabiliriz. Alışveriş yaparken tek kullanımlık ambalajlı ürünler yerine yeniden kullanılabilir ürünleri tercih etmeliyiz. Alışverişe kendi bez çantamızla giderek plastik kullanımının azaltılmasına da önemli bir katkı sağlayabiliriz. Evlerimizde veya okullarımızda oluşan geri dönüştürülebilir ve organik atıkları ayrı kutularda ya da torbalarda toplayarak geri dönüşümü destekleyebiliriz. Ayrı topladığımız geri dönüştürülebilir atıkları sokağımızdaki konteynerlara, ambalaj atığı toplama aracına veya akıllı otomatlara bırakabiliriz. Organik içerikli atıkları uygun ekipmanlarla kompost yapabilir veya ağaç ve peyzaj çalışmalarında kullanılmak üzere belediye toplama sistemine verebiliriz. Bilinçli atık yönetimiyle birlikte gezegenin iyiliği için kolları hep birlikte sıvayabilir, değişim için ilk adımı atabiliriz. İhtiyacımızdan fazlasını tüketmeden atık üretimini azaltalım, geri dönüştürülebilir ürünleri tercih ederek gezegeni birlikte iyileştirelim.